T R T'nin dijital platformu tabii'de yayımlanmaya başlanan Hür adlı dizinin ön gösterimi Milli Savunma Bakanlığı'nda yapıldı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler dizide emeği olanlara teşekkür etti. T R T Genel Müdürü Mehmet Sait Sobacı da projenin hayata geçirilmesinin amacını anlattı. Hür dizisinin ilk on bölümü T R T'nin uluslararası dijital platformu tabii'de izleyiciyle buluştu.
Türk Hava Kuvvetleri'nin cesur pilotları anlatılıyor. yüz onuncu Filo'nun gökyüzündeki zorlu görevleri izleyiciyle buluşuyor. T R T'nin uluslararası dijital platformu tabii'de yayımlanmaya başlanan Hür adlı dizinin ön gösterimi Ankara'da yapıldı. Başkentteki ön gösterimin adresi Milli Savunma Bakanlığı oldu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler konuşmasında dizide emeği olanlara teşekkür etti. Mükemmel bir dizi, keyifle izleyeceğiz dedi.
E, sivil insanlara, çevreye, dini yapılara, e, yaptığımız her bir operasyonda ne kadar dikkat ettiğimiz, önem verdiğimizi her e, seferde ifade ediyoruz. Fakat Genel Müdürüme teşekkür ediyorum. Özellikle böyle bir dizide demek ki devamında hepsini göreceğiz. E, ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Son yıllarda ortaya koyduğumuz iki tane kavram, gök vatanımız ve mavi vatanımız var. Mavi vatanımıza da bir nebze değindiler. Onun için de teşekkür ediyorum.
Hür Filo en seçkin savaş pilotlarından oluşan en yüksek görevler icra.
T R T Genel Müdürü Mehmet Sait Sobacı da projenin hayata geçirilmesinin amacını anlattı.
Komutanım, hiç uçmamış gibi uçmak istiyorum şu an.
Gök vatanı emin kılan kahramanlarımızı, cesur pilotlarımızın mücadelesini anlatmak için yaşama geçirdik. Milletimizin her bir ferdinin, silahlı kuvvetlerimizin operasyon kabiliyeti itibariyle geldiği aşamayı, istihbarat gücünü, etkin İHA SİHA kullanımını, sivil vatandaşlara zarar vermeme noktasındaki hassasiyetini her bir vatandaşımızın bilmesi, görmesi ve devletin ulaştığı kapasiteyle gurur duyması için yaptık. Bu dizi vesilesiyle izleyen gençlerin yeni cesur pilotlar olmaya heves etmesi amacıyla gerçekleştirdik.
Dizinin oyuncuları duygularını T R T Haber'e anlattı.
Öncelikle çok heyecanlıyız çünkü çok emek verdiğimiz ve e, dört gözle beklediğimiz bir projeydi. Oynamaktan çünkü biz çok zevk aldık.
Hür dizimiz gerçekten Türkiye'de bir ilk olacak. Türk Hava Kuvvetlerimiz ve devletimizin ve T R T'nin işbirliğiyle gerçekten e, denenmemiş bir format diye söyleyebilirim.
Onlara en deli çağlarında şöyle bir canavar emanet ediyorsun. Heyecanımız vardı projemiz başlamasına, yayınlanmasının öncesinde ama burada olmak çok daha ekstrem bir heyecan kattı. Tüm komutanlarımızın gözü önünde onların değerlendirmelerini alarak birlikte izleyeceğiz. En yüksek görevler icra. Komutanım.
Hür dizisi tabii platformunda yayına girdi. Heyecan ve macera dolu on bölüm izleyicinin beğenisine sunuldu.